Bakara suresi kırk sekizinci ayette öyle bir günden korkun ki kimse kimsenin yerine bir şey ödeyemez. Kimseden şefaat de kabul edilmez buyurulmuştur. Şefaati inkâr edenler bu ayeti kerimeyi delil göstererek şefaati reddetmektedirler. Biz de deriz ki Kur'an ayetlerini nüzul sebeplerini bilmeden tefsir etmek büyük bir hatadır. İlk önce ayetlerin iniş sebepleri bilinmeli ve ayetler ona göre izah edilmelidir. Bu yapılmadığı takdirde bu ayette olduğu gibi yanlış anlaşılmalar ortaya çıkacaktır. Bu ayetin iniş sebebi Nesefi ve Ruhul Beyan tefsirlerinde zikredildiğine göre şu hadisedir. Yahudiler biz İbrahim ve İshak'ın aleyhisselam torunlarıyız. Bu sebeple Allahü Teala onların bizim hakkımızdaki şefaatlerini kabul eder. Onlar bizi ateşten korur dediklerinde Yahudilerin bu iddialarını reddetmek için bu ayeti kerime nazil olmuştur. Demek bu ayeti kerime kâfirler hakkında indirilmiştir. Yani kâfir olarak ölenlere şefaat edilmesi mümkün değildir. Mesela Hazreti Nuh kâfir olarak ölen oğluna, Hazreti Lut kâfir olarak ölen eşine ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâfir olarak ölen amcalarına şefaat edemeyeceklerdir. Demek ayetteki kimseden şefaat kabul edilmez ifadesinin Müslüman olarak ölenlerle hiçbir alakası yoktur. Buna rağmen ayetin iniş sebebini bilmeyenler ayetin zahirine bakarak yanlış yorumlar yapmakta ve bu yorumları sebebiyle de hakkında birçok ayet ve hadis olan şefaati inkâr etmektedirler.
Müddessir suresi kırk sekizinci ayette artık şefaat edicilerin şefaati onlara fayda vermez. Mü'min suresi on sekizinci ayette o gün zalimler için müşfik bir dost ve sözü dinlenecek bir şefaatçi de yoktur buyurulmuştur. Şefaati inkâr edenler bu manadaki başka ayeti kerimeleri de öne sürerek şefaati reddetmektedirler. Biz de deriz ki bu ayeti kerimeler şefaati red değil, aksine ispat etmektedir. Zira şefaat edicilerin şefaati onlara fayda vermez demek şefaat edicilerin varlığını ispat etmektedir. Demek ortada şefaat ediciler vardır ki onlardan bahsedilmiştir. Eğer şefaat ediciler olmasaydı onlardan bahis yersiz olurdu. Kur'an'da ise yersiz bir tek harf bile yoktur. Ayrıca kâfirler için dost ve şefaatçi yok demek, müminler için dost ve şefaatçi var demek manasına gelir. O halde bu ayetlerin manası şefaatin varlığını red değil, şudur. Yani ey kâfirler, siz öyle kötü ve zor bir durumdasınız ki herkese faydası olan şefaatin bile size yararı olmaz. Küfrünüz sebebiyle şefaat edicilerin şefaatlerinden mahrumsunuz. Bu şuna benzer. Kansere yakalanmış ve hayatından ümit kesilmiş birisine işaret ederek doktorlar buna fayda vermez desek, bu sözde doktorları reddetmek değil, hastalığın şiddetini beyan etmek ve artık bu hastaya doktorların fayda veremeyeceğini kabul etmek vardır. Yani artık hastadan ümit kesilmiştir ve hiçbir doktor onu iyileştiremez. Bu sözün manası budur. Şefaat edicilerin şefaati onlara fayda vermez. Ya da o gün zalimler için müşfik bir dost ve sözü dinlenecek bir şefaatçi de yoktur demek de böyledir.
Bu beyanda şefaat ediciler reddedilmemiş, kâfirlerin küfründen dolayı o şefaat edicilerin şefaatinden mahrum olacakları ve faydalanamayacakları beyan buyurulmuştur. Zaten bizler kâfirlere ve Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı kullara şefaat edilemeyeceği hususunda hemfikiriz. Bu ayetlerde zikredilen kullar da bu zümreye ait olan kullardır. Netice olarak bu ayet-i kerimeler şefaatin yokluğuna değil, bilakis varlığına delildir. Zira şefaat ediciler vardır ki ayette onlardan bahsedilmiştir. Eğer bu grup hakikatte olmasaydı elbette zikirleri geçmezdi. O halde bizler bu ayet-i kerimeleri şefaatin varlığına dair naklettiğimiz on ayete ilave ediyor ve bu ayetleri şefaat edicilerin vücuduna delil yapıyoruz. Buraya kadar olan beyanlarımızı şöyle maddeleyerek meseleyi toparlayalım. bir. Naklettiğimiz bütün ayetlerin ve hadislerin delaletiyle şefaat haktır ve hakikattir. iki. Şefaat ancak Allah'ın izni ve rızası dahilinde olacaktır. Bütün şefaatin Allah'a ait olmasının manası budur. Hiç kimse kendinden şefaat etme hakkına sahip değildir. üç. Kâfirlere ve Allah'ın razı olmadığı kullara şefaat fayda vermeyecek ve bu kullar Allah'ın bu nimetinden mahrum kalacaklardır. Kur'an'da şefaatin olmadığını bildiren bütün ayetler bu kullar hakkındadır. dört. Kişinin farzlarda tembellik yaparak şefaate güvenmesi ve haramları işlediği halde kurtuluşunu şefaate bağlaması asla doğru değildir. Kişi şefaati umabilir ama ona dayanarak farzları terk edemez. Şefaat bir reca makamıdır.
Beş, Cenab-ı Hakk'ın bazı kullarına şefaat etme hakkını vermesi ve günahkâr kullarını cehennemden o kişilerin eliyle kurtarması o kişilerin dünyadaki yaşantılarının hürmetinedir. Onların dünyadaki takvaları, ibadetleri, zühdleri, muhabbetleri ve diğer sıfatları bu makama ulaşmalarının sebebi olmuştur. Cenab-ı Hak başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an olmak üzere diğer şefaat edicilerin şefaatinden istifade etmeyi bizlere nasip etsin. Şefaati inkâr ederek şefaatten mahrum olan kullar zümresine girmekten de bizleri muhafaza eylesin.